Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yuhuu! Arkadaşlar bugün sizler birlikte ne videosu çekiyoruz?
Ben oturun ama yeni ben oturun.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu BRAINROT oyunda çok güzel bir güncelleme geliyor ve birlikte bakmak istedik. O zaman hazırsanız videomuz başlasın.
Bo şu şu.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi benim kaç tane ben oturum var sayacağım, tamam mı?
Tamam.
1, 2, şöyle ay 2.
Evet. Oo, yeni şeyler geliyor.
Ben senden almıştım biliyor musun?
Baksana. Evet, yeni BRAINROT'lar geliyor arkadaşlar.
Tamam da kaç dakika ya?
Bakar mısınız, ben bu balerina cappuccino'yu ben istiyorum.
Ballerina cappuccino ben aldım. Ben. Ya niye beni dövdün?
Ben dövmedim ki.
Kötü.
Ben bunu istiyorum.
O dövdü biliyorum.
Ben bunu istiyorum. Ben balerina cappuccino'yu istiyorum.
Ben neyim ben? Ama ben istiyorum.
Ama ben istiyorum <laughs> balerina cappuccino'yu. Ya bir gider misin ya? Arkadaşlar yine öteki BRAINROT videomuzdaki gibi benim BRAINROT'larımı herkes çalmak istiyor. İlk önce ben gördüm. Hayır, ben alacağım. Ya ben alacağım. Ya tamam, ben onu çalarım arkadaşlar. Her şey.
Yok alamazsın.
0 BRAINROT var arkadaşlar. Çünkü bugün çok güzel BRAINROT'lar gelecek.
<laughs> Benim kaç tane ben notum var sana söyleyeyim mi? Dur önce şunu kapatmam gerek.
Tamam. Tamam.
Balerina kap.
Şurada şeyler falan geliyor. Arkadaşlar tata tata sahur falan var. Çok güzel.
Tamam da şu an biz o ben notları çok beklemeliyiz.
Hayır, 3 dakika içerisinde geliyor ve 14 dakikaya arkadaşlar çok güzel şeyler geliyormuş.
3 dakika. Benim kaç ben notum var lütfen bir sayayım. 3 dakikaya sayamadım.
Dur arkadaşlar, biliyorsunuz ben burayı açsam mı acaba? Açayım mı acaba?
Ne? Hayır hayır hayır. Zaten atım yok ki.
Ben o kilidi açsam mı acaba?
Hayır lütfen. Benim bayım.
Ama geçen sen de bana açmıştın arkadaşlar.
Ay aman dur ben sana getireyim.
Ne? Hayır hayır, tamam istemiyorum. Ben onları bekleyeceğim. Şimdi çok güzel pahalı BRAINROT'lar almak istiyorum arkadaşlar. En pahalılarından. Çünkü biliyorsunuz milyon tane para biriktirdim ben bu oyunda.
Arkadaşlar alıyorsunuz tamam mı o balerina kapısını? Şöyle geri koyabiliyorsunuz. Evet evet.
Ben sana bir şey söylemem lazım tam olarak.
Evet.
Benim BRAINROT'larım... <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle tung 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 sahur geliyor. Pahalılarını almak istiyorum. Bayağı bir para versin diye.
Bir gelsene.
Bu Bone Kambara bu hemen aldım.
Bir gelsene. Dur dur.
Bone Kambara buyu hemen aldım arkadaşlar. Ya <laughs> ben Bone Kambara buyu aldım ve bunu çabucak kapat.
Ya git. Git benim balerina cappuccino'ma talma.
Üstünü kim?
Oo.
Aa, çaldı mı? Çaldı herhalde. Dur dur, çabuk onu yakalamalısın.
Yakaladım. Hemen kapat kapat Melis. Ya çıkın.
Ya da <laughs> Senin balerina cappuccino'nu istiyorum. Birisi aldı. Ama kapıyı açmazsan hepsi alacak bunları. Kapıyı açman lazım çıksınlar diye herhalde ama bunun elinde bir tane Tamam, ben bug oluyorum arkadaşlar. Şöyle sıfırladım.
O da fırladı.
Aa, o zaman keşke kalsaydım ya. Şimdi bu ne? Bu ne? Bu ne? O orancinde anasini bir şey bir şey arkadaşlar. Bakayım bunu.
Orangutan anneni şimdi.
Orangutini ananasini, evet. Onu ilk defa görüyorum. Ya böyle çok güzel. La Vacca Saturna Saturnito falan gelsin. Çok izliyorum. Böyle dönem.
Ama ben niye bakıyorsun? Aslında şey istiyorum. Onun ismi nasıl deniliyordu?
Ne?
Nasıl deniliyordu ya?
Bilmiyorum.
Hani balıkta yüzüyordu ya.
Çipi çopi. Ha, ne? Bu ne kambara? Bu başka aklıma gelmiyor ki.
Bu ne?
Bilmem. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Perşorello Lemoncino bir şey. <laughs> İki tane geliyor hatta. Evet arkadaşlar, bir sürü böyle var. Ben şimdi böyle en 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 değerli ve en pahalılarını almak istiyorum.
Geç kız.
Biliyorsunuz arkadaşlar, ben şu balerina cappuccino'yu istemiştim kalpli kalpli ama Melis maalesef beni ondan çaldı.
Ama ben ne zaman da balerina cappuccino istiyorum.
Oo, brr brr patapim, aman nasıl bir brr brr patapim.
Al al.
Bir zahmet alayım değil mi?
Evet zaten ben patapini sevmiyorum.
He, ben çok severim. Aa, benim burada bir şey vardı. Çalmışlar ya. Of. <laughs> Ne?
Ben aldım hepsini.
Bu ne arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel.
Ya ben aldım lütfen, ben alabilir miyim?
Hayır, bunu ben aldım ya. Böyle yapamazsınız. Arkadaşlar çok büyük bir haksızlık yapıyorlar. Bu benim. Ben bunu aldım. Boşuna param gidiyor sizin yüzünüzden. Ben bunu aldım aldım.
Benim o kadar da payam oluyor ki.
Hadi yallah yallah.
İnanamıyorum.
Ya sizin yüzünüzden param bitti ya. Ne kadar kötü arkadaşlar. Benim aldıklarımı alıyorlar. Bunu kime gidiyor ki? Ben bunu çalarım arkadaşlar. Neyse, ben bunu başka bir zaman çalmaya deneyeceğim. Şimdi gideyim, o değerlerini bekleyeyim. 9 dakika içerisinde geliyor. Sen ne yapıyorsun acaba?
Gidiyorum gidiyorum tamam.
Ne yaptı burada? Kaldın. Ha? Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Durun, hemen şuradan bug olmam lazım arkadaşlar.
Ben de şifreliyim.
Evet, çünkü bir şeyler oluyor şu an.
Evet.
Evet. Şöyle sıfırladım. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun.
Arkadaşlar ben valla çok üzüldüm.
Ha.
Bir yine cappuccino tamam.
Aa, arkadaşlar küçük bir sorundan sonra yine sizlerle birlikteyiz.
Yemedi.
Şimdi param yetmiyor sizin yüzünüzden. Şimdi şöyle şuraya kapatacağım. Tamam. <laughs>
<laughs> <laughs> Ama gözlerime balemiyorsun.
<laughs> Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Gözüm küçük gözlerime balemiyorsun.
Ben ne güzel o balonu almıştım ya. Bir de ben şey istiyorum. Hani böyle kutu açılıyor ya, onun ismi ne?
Oo, bu ne? Bu ne?
Hani kutu açılıyor ya arkadaşlar, ben onu istiyorum. Hani böyle kutu açılıyor ya, onun ismi neydi ya?
Hayır, bu bana gelsin.
Neydi onun ismi Melis? Böyle bir kutu.
Bak ben ne aldım.
Ne oldu? Arkadaşlar buranın ikinci, üçüncü, dördüncü katını nasıl yapıyoruz biliyor musunuz?
Bak ben kaç bayak şey aldım görüyorsun.
Bu bakabilir miyim? Neredesin ki?
Orada.
Ha evet. Tost makinesi bir şey almış. Bir şey söylemem lazım.
Ne yazıyor?
Hı?
Bak ben kaç bayağı yakardım biliyor musun?
Rino Tostrino.
2, 1, o kadar yani. Oo, tam yorum, tam yorum.
Çok güzel. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Aa, ne diyecektim arkadaşlar? Hani bir tane var ya böyle kutu.
Hı.
Böyle o açılıyor, içinden bir brainrot çıkıyor. Onun ismi neydi?
Evet. Bilmiyorum. Ben şey açıyorum. Yavak kazı tunita tunita.
Ya onu ben istiyordum.
Ben açıyordum.
Ama senin yerin bir tane var yani.
Bak, bak benim neyim var.
Ben en değerlerini saklıyorum arkadaşlar. Tam olarak 6 dakika içinde geleceklerini söylüyorum.
<laughs> Bu da benim ne kadar da ucuzmuş.
Ama bu da çok güzel. Bak ben ne aldım? Slap aldım. Bu oyunda bile sizleri slapleyebileceğim. <laughs> Evet şimdi.
Ama o ne biçim şey be. <laughs>
Öyle aldım işte bu şeyim paramı verip Robux diyecek.
Tamam da sana bir şey diyeyim ya.
Ay arkadaşlar.
Neden en aşağıdakiler de atmıyor?
Spin acaba. Dur. Ama döndüremiyorum. Spin almam lazım arkadaşlar. Bu oyunu da insansız alalım mı arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazın. Şimdi ben bunu almak istiyorum ama ne yapmam lazım bilmiyorum.
Robux'la almalısın. Kaç Robux biliyor musun? 299.
299. Ama bak basıyorum.
Evet.
Hayır olmuyor. Nedense artık arkadaşlar, yoksa alırdım ama gördüğünüz gibi alınmıyor. Para dükkanı böyle böyle.
Dur bir. Aa, ben oturmataydı.
Ne?
Ben oturmataydı.
Onu çalarsan. Onu çalarsan. Onu çalar. <laughs> Şunu ilk önce şöyle yapmam lazım arkadaşlar, sonra da gitmem lazım. Hey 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 hey.
<laughs>
Ya aldı ya. Ya.
Be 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 be.
Arkadaşlar alayım mı? Yorumlara lütfen yazın. <laughs> Almamı hiçbir şekilde istemiyorsun ya. Gerçekten ben gidiyorum kendi şeyime, üstünüme, yeter artık. Bu ne? Bunu çok istiyorum, bunu çok istiyorum. Sizin yüzünüzden az önce param bitti ve bunları alamıyorum. Böyle haksızlık olur mu? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu ne? Birisi aldı yeni. Kim aldı?
Ben aldım. Bana ama ben alamıyorum ki.
Niye? Paran yetmiyor herhalde.
Ay açılmış hemen kapan.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Çok güzel şeyler aldım bu arada. O kadar güzel şeyler aldım derken. Bu ne ya? Ne bu? Bana kim bunu koydu? Şaka mı yapıyorsunuz?
O ne?
O benim.
Ya. Belki sen aldın yanlışlıkla.
Yanlışlıkla belki ama ben bunu çıkartıyorum.
Dur ben alayım Ektos.
<laughs> Çıkarttım.
Zaten benim benotum başka. Bu çok var artık bitti benotlar.
Evet hadi gelsin artık, şu 4,5 dakika kaldı. Yeter, sıkıldım.
Evet.
Hadi gelsin yeni brainrotlar.
Ya bak kaşıtını saçını diye açıyorum.
Lava Saturno Saturno da istiyoruz arkadaşlar. Gelmiyor mu?
Bak burada diyor abone olun.
Evet bakar mısınız? Ne diyor arkadaşlar? Oyunu beğen. Bu kadar şey bir brainrot at. Oo, bu kadarlar.
Dur ben kafana çıkabilir miyim?
Hı.
Orada dur.
Dene.
Dur.
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi bak.
<laughs> Sen benim kafamdan dik.
Şuraya çıkmayı deneyeyim hadi. Oo, çıktım. <laughs>
Dur ben senin kafana çıkayım şimdi.
İyi tamam çık hadi.
Dur hayır bu tarafa gel.
Dur. Çık bakalım. Arkadaşlar oyunu beğenin lütfen. Bakar mısınız neler olacak oyunu beğendiğinizde? Sakın oyunu beğenmeyi unutmayın. Ve bu videoyu da beğenin ayrıca lütfen.
Ya ben ne küçük bebekler oluyor ya.
Hı.
Böyle küçük bebek benot.
Evet. Hı hı. Ha, evet o brainrotları biliyorum, anladım.
Onlar
Şimdi 3 dakikamız kaldı. Ve ben brainrot alıp arkadaşlar paramı biriktirmem lazım biliyorsunuz. Çünkü ötekileri güzel şeyleri almam için yeni geldi. Hemen şuradan paralarımı toplayayım.
Ben burada bekleyeceğim benotlar gelsin diye.
Sonra bunları sileceğim. Bu da pahalı tutuyor.
Bu bende zaten var.
Aa bu çok güzel işte. İşte bu benim olmalı. İşte. Uuu, çok iyi.
O bende var ya bu arada.
Gerçekten mi?
Evet.
Aynısı.
Evet. Ya benim o kadar para aldığım şey çalmışlar. O kadar paraya verdim.
Aa çok kötüler. Evet çok kötüler arkadaşlar. Gerçekten bu doğru yani. İnsanlar bir şey alıyor çalıyorlar ya. Ama ben de çalacağım arkadaşlar. <laughs> Kiminkini çalsam yorumlara yazın.
Ben yine ben o seni çalayım şimdi.
Şimdi çalabiliyorsan çal. Robux'un var daha doğrusu alabilirsin ama.
Evet benim kaç Robux'um var biliyor musunuz?
400.
Evet.
Evet.
Belki de şu fakir kıyamış. Kötü.
Şimdi arkadaşlar Bacon kız Melis'in bir şeyini çalmış. Ben şu kilitimi çabuk kapatayım. Ve şimdi paraları toplayıp bakalım kaç dakika kaldı artık, sıkıldım. 2,5 dakika kaldı. Çok süper.
İki yani.
2,5 dakika kaldı evet.
İşte iki.
Ya ne oluyor ya? 2,5 dakika.
Ya ama çok beklemeli.
Şöyle yine az önceki gibi 1 milyon olsa ya. Zor olur ama neyse.
Oo.
Emem. Ehem. <laughs>
Şey oynayalım mı? Kucu kucu bense.
Gudu gudu slap. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle.
<laughs> Kucu kucu slap.
Bu da güzele benziyor ama bu ne? Bambini Crostini mi neyse. Şimdi
Bende de o var.
var mı?
Evet.
Sende de her şey var ya.
Hiç yok.
Arkadaşlar lütfen bu oyunda şu üstünleri bir kat daha <laughs> iki kat nasıl yapıldığını biliyorsanız lütfen yorumlara yazın ya, ben burada iki kat yapmak istiyorum.
<laughs>
Şimdi bakalım neler geliyor. Çok heyecanlıyım. Ve 1,5 dakika kaldı.
Kutu kutu pense elmamı yersen.
Bir dakika. Ömer.
Arkadaşım bana hediye alıyordu.
Arkadaşım Melis bu brainrotumu bırakırsa yoksa ben nasıl slapliyim? Ya yeter ya.
Neyse ben bunları sildim.
Ha, dur dur bir saniye silme. Açsana açsana bir saniye silme.
Neyse mi çaydan?
Evet.
Tamam. Dur dur.
Çünkü zaten sileceksin. Anti lütfen. Ha, tamamdır. Şimdi ben de silmeden önce şu hakkımı bir alayım mı?
Al al. Ben hiçbir işini istemiyorum.
Sende de hiç güzel brainrotlar yok yok istemiyorum. İnsan güzel brainrotlar alır ya. Seninkiler yani güzel aslında ama çok pahalı değiller. <laughs> Ben böyle arkadaşlar 1 milyonluk falan şeyler almak istiyorum. Ve 40 saniye kaldı. 40 saniye sonra yeni brainrotlar.
Sana pı beni sildim.
Ne? Ya benim hakkımı aldı. <laughs> Tamam. Şimdi bunu siliyorum ve son paraları alıp artık.
Her şeyimi siliyorum ben vallahi da.
Niye? Ha doğru doğru, yeni şeyler gelecek, haklısın.
Oradan.
Şimdi hadi artık gelsin arkadaşlar. İçimde ağaç oluştu, yeter.
Benim de böyle.
Ağaç oldum ya, yeter.
Aa, oluyor. Oluyor.
Ay niye bağırıyorsun? Oluyor evet ya. <laughs> Şimdi havada falan.
Oluyor. Oluyor. 9 dakika kaldı.
Son 9 saniye. 5, 4, 3, 2, 1.
2, 1.
Bakalım neler olacak şimdi. <gasps> Dur bunu bana verin lütfen. Bunu bana bırakır mısınız?
Bombadillo krokodillo.
Bir saniye, ben bunu niye alamıyorum? Aldım, aldım, aldım. En değerlisini aldım.
Ama ya bak kaşıcını da gelsin.
Siz bana öyle yaparsınız. Ha, ben bunu,
Ya bak kaşıcını da
Ya niye atıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar en güzelini aldım.
Ama yine beklemeliyiz.
Evet yine beklemeliyiz. Yeter artık ya. Bekledik ya. Bu çok güzel değil mi?
Ay balerina cappuccino geliyor.
Uuu, kalpli mapli balerina cappuccino, param yetmiyor.
Ben alayım o zaman.
Ya param yetiyordu zaten. Şimdi ben bunu aldım arkadaşlar. Sadece bunu mu alabildim gerçekten? Bu kadar mıydı ya? Ben güzel güncellemeleri bekliyordum. Hı?
Ben de.
Of ya.
Ay bu Bombini kuzeni geldi.
Bombobini Guzini. Ha, alamıyorum.
Ben açtım.
Ben de hiçbir şey alamıyorum <laughs> arkadaşlar.
O bir.
Arkadaşlar daha fazla böyle BRAINROT oyunları gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atın. Şimdi.
Ama tamam da bak kızı dünede geldiğine iniyor.
Evet, lavakka lavakka gelsin. Ve o sürpriz çıkan şey. Niye yani beni slapliyorsun? Slapleyeyim mi ya? Yeter. Şimdi neler geliyor neler geliyor. Pippi Kiwi var arkadaşlar. Avokadino Gufu var. Melis'i slaplemek var arkadaşlar. Başka... <laughs> Bir gelir misin ya? Yeter.
Yok gelmem.
Slapleyemiyorum. Hiçbir şey yapamam. Oo, tık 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 sahur ta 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 sahur din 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 din.
Oo, sen burada çok istiyordun anne.
Bu çok güzel. Neyi?
Şu şimbazini bana nene.
Ay çok istiyorum ama param yetiyorsa ve yetti ve aldım. Hatırlattığın için çok teşekkür ederim.
Bu arada ben sana bir şey diyeceğim. Bu arada 5 dakika var.
5 mi?
Evet.
Sadece 5. Bakayım. 5 dediğine bakar mısınız? 13 dakika var daha. Şimdi şöyle, evet. Şöyle şunların parasını alayım.
Bir lütfen bir açsana bak ben notlarına.
Ama biliyorum çalacaksın.
Ama bir baksana.
Ama uzaktan da bakabiliyorsun.
Ya hayır, ben notumu çalmışlar.
<laughs> Brainrot'larını çalıyorlar.
Senden ben notunu birisini alabilir miyim?
Neden ama benim Brainrot'umu almak istiyorsun? Ben bunları paramla aldım o yüzden.
Ama lütfen.
O yüzden sen de hakkını alacaksın. Git ya. Başka üstün mü bulamadın benimkine yapıştın? Git. <laughs> Gerçekten arkadaşlar ya benim her şeyimi çalmak istiyor.
<laughs>
Lütfen bana yardım edin.
Oğlum.
Yeter benim şeylerimi çalmayın.
Akşam oluyor resmen.
Evet akşam oluyor. Oyunda da <laughs> akşam oluyor. Brookhaven gibi. Şimdi ya git.
<laughs> O burada kaldım.
Evet. Git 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 git.
Ya bir bakıyordum ben notlara.
Yallah. <laughs> Şimdi arkadaşlar yeni şeyler gelene kadar.
<laughs>
Oho arkadaşlar. <clears throat> Şu üstümü kapatalım hemen. Arkadaşlar dediğim gibi.
Ne bir baksana arkadaşıma. Dur, hiçbir daha çıkmadı.
Tamam. Hı.
Dur.
Arkadaşlar lütfen bu oyunlarda ikinci kat nasıl yapılıyor? Robux'la mı alınıyor? Artık nasıl yapılıyorsa yorumlara yazın lütfen.
Aa, hiçbir taşım yokmuş diye.
Buraya gel.
Hiçbir taşım yok diyor.
Gidiyor. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. İkinci kat nasıl yapıyoruz?
Ya bir lütfen aç.
Üçüncü kat. Ama daha az önce dedin çalmak istiyorum diye niye açayım?
Ama lütfen ben şaka dedim.
Şaka demedin canım kardeşim, şaka demedin. Bunu herkes biliyor.
Aa, Toto'ya git.
<laughs> Şaka demez. Şimdi Bu ne? Trippy Troppy'miz var arkadaşlar.
<laughs>
Larililarila'mız var ve evet.
Bu ne? Donmuş bir şey var.
Nerede?
Şurada.
O Bombardino ne bilmiyorum. Sfinina Bombardino, Sfina Bombardino neyse artık. Sen buraya bir gelir misin? Ha. Şöyle <laughs> fırlattım. Ve aham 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 aham.
Burada kaldım.
Ya kendini sıfırlarsın ya da swaplemeye devam ederim seni.
Burada kaldım. Ama lütfen aç.
O zaman kendini şey yap bak.
Ne?
O zaman kendini bug yap.
Topi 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 gözüküyor burada.
Topi topi. Nerede topi topi?
Topi topi gözüküyor burada. Topi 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 gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar ben de çok eğlenceli bir oyun. Sen ne düşünüyorsun bu arada? Ya hala bug olmadın mı ya? Aa, bir şey mi çalmaya çalışıyor? Bunu tutuklayın <laughs> arkadaşlar.
No, no.
<laughs> Buraya gel, buraya gel.
No, no.
Buraya gelir misin? Açıyorum kapıyı, çıkacaksın. Bak brainrotlarımı ellemiyorsun. Buraya gel. Buradan çıkacaksın. Anladın mı? Buradan. Buraya gel. Hayır, bu tarafa gel.
Hayır.
Bak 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 bak.
Hayır.
Açmıyorum ya. Açmıyorum. O zaman bu taraftan çıkacaksın arkadaşlar.
Aman.
Ben nereden bileyim orada brainrotumu çalmayacağını? Bu taraftan.
Ama açamayacağım valla.
O zaman bu tarafa gel. Ne değişecek ki senin için?
Hayır.
O zaman sana da ah açarım. Hiçbir şey açmıyorum.
<laughs>
Sana da hiçbir şey açmıyorum. Arkadaşlar o zaman videomuzun
Dur bir gel. Dur gel ben oturun içine. Dur bir kalkayım.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Sonuna geldik.
Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Ham ham ham.
Hoşçakalın.
Ne yaptı?